Bugün de tahinli minik atıştırmalıklar yapıyoruz. Cevizle tahinin ve böyle tarçınlı şekerin bir araya gelmesiyle harika bir lezzet çıkartacağız yine ortaya. Ani bir misafiriniz geldiğinde 10 dakikada ortaya çıkartabileceğiniz bu kadar pratik ve lezzetli bir şey yapacağız sizinle bugün. Yapımı da çok basit. Hadi hep birlikte yapalım. Bunun için milföy hamurlarımız var. Milföy hamuruyla yapacağız. Milföy hamurları böyle çok buzdolabından çıktığı haliyle değil de hafif yumuşamaya başlamış haliyle yapacağız. Şöyle eğilip bükülebilsin. Öbür türlü çok sert olursa kırılma yapar biliyorsunuz. Tahinim çifte kavrulmuş tahin. Her türlü tahinden yapılabilir. Şöyle güzelce üzerlerine bol bol sürelim. Üzerlerine tarçınlı şeker ekleyeceğim. Yarım çay bardağı toz şekere bir tatlı kaşığına yakın tarçın ekledim. Karıştırdım. Ve üzerlerine döküyorum. Burada da cevizle fındığı birlikte çektim. İçine güzelce ceviz ve fındık ekliyorum. Şimdi bunları ortadan ikiye bölüyoruz. Ve tekrar ortasından ikiye böldüm. Ve şu şekilde rulo yaparak katlıyorum. Size şimdi birkaç çeşit göstereceğim. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Birincisini bu şekilde yaptım. İkincisini ortasını kesmeden yapacağım. Komple sarıyorum. Şöyle büyükçe bir rulo. Ve bunu bu şekilde ikiye bölüyorum.
Daha minik rulolar ve daha kalın rulolar. Siz hangisini yapmak isterseniz bu şekilde yapın. Göstereceğim şimdi tepsideki hallerini. Üçüncü şekil deniyorum. Şöyle ikiye katlıyorum. Ortasından açıyorum. Ve dilerseniz de bu şekli veriyoruz. Bu şekli bir kere daha göstermek istiyorum. Ek yerinden katlıyoruz parmağımızı koyarak. Tam ortasından bir bıçak atıyoruz. Ve kestiğimiz yerden ikiye ayırarak bu şekli veriyoruz. Bu da çok güzel bir görüntüsü var. Kalan tahinimize çok az yağ ekledim. Üzerlerine süreceğiz. Kalan tahinimizi de üzerine sürdük. İsteğe bağlı yine biraz şeker gezdireceğim. İçlerine az koyduğum için üzerlerine de eklemek istiyorum.
Ve şimdi artık üzerlerine yine biraz daha ceviz koyma vakti. İşte fırından çıktık. Hala cızır cızır pişmeye devam ediyor. Burada soğumasını istemiyorum. Soğutma telini alacağım bunları.
Evet, soğudular. Şimdi yavaş yavaş tabağımıza alalım. Ay, tuttuğum yer çıtır çıtır. 3 çeşitten de koyacağım. Hangisini beğeneceksiniz bakalım. Her birinden şöyle iki tane iki tane koyuyorum.
Bakın nasıl pul pul dökülüyor. Çok güzel de pişti. Şimdi pişme konusunda da bilgi vermek istiyorum. 40 dakikada pişirdim. İlk etapta 180 dereceye ayarladım. Bir 10 dakika kadar 180 derecede pişti. Sonra 175 dereceye aldım. Bir 10 dakikada öyle pişti. 170'ten 165'e aldım. Son 15 dakika, 20 dakikada bu şekilde 165 derecede pişti. Kuruta kuruta pişirdim. Bu çıtırdaması ve içlerinin güzelce pişmesi o yüzden çok yüksek ısıyla pişmeye kalkarsa dışı kızarır, içi hamur kalır. O yüzden yavaş yavaş pişirdim. 40 dakika. Tabii ki herkesin fırınına göre farklılık gösterebilir bu. Siz kendi fırınınıza göre pişirmeyi ayarlayabilirsiniz. Hemen şimdi bir de tadına bakayım. Çıtırtısından yiyemedim. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın ve takipte kalın.